Çevik Paşa, bin yılın yaşa. Çevik Paşa, ne olur şu bin yılın yaşa. Açtı Demirel bu işleri başına boşu boşuna. Sardı heves seni, başın vurdun kara taşa. Çevik Paşa ne oldu şu bin yılını yaşa. Hep böyle sandın gider dünyanın devranı. Düşünmedin ki ne olacak Allah'ın fermanı. Olacak yuvan bir gün cezaevin tabanı. Çevik Paşa ne oldu şu bin yılın yaşa. Ne oldu değil ne olacağım buna bak. Herkesin maskarası olma, elbet olacaksın nahak. Nasıl oldu yediniz fakir fukaranın hakkına bak. Çevik Paşa ne oldu şu bin yılın yaşa. Masonlar locasında kalbiniz oldu kara taş. Geldiniz bu ülkede bize oldunuz büyük baş. İslam'a açtınız amansızca bir savaş. Çevik Paşa ne oldu? Gel şu bin yılını yaşa. Demirel yönlendirdi sizi Erbakan'ın üstüne. Ahlar vahlara kalmaz bir gün dönecek perde. Nasıl tek tek çözüldü yaptığınız bunca hile. Çevik Paşa ne oldu şu bin yılın yaşa. Mazharım dillendirdim, derdimiz çok büyük. Ülkemizde çiğnedi kimse de kalmadı ne hak ne hukuk. Locada beyinler yıkandı, gözler kör, kafalar çürük. Çevik Paşa ne oldu gel şu bin yılını yaşa. Hazırladı Mesut Bey bize sürpriz bir tuzak. Batı Çalışma Grubu ülkede bırakmadı ne met- metelik. Ecevit bükmüş boynunu George Bush'tan istedi birkaç dolarcık. Çevik bir bin yıl yaşamadan locada oldun oyuncak.